Evet arkadaşlar, bugün bir farklılık yapacağız. Doğa yürüyüşü yapacağız. Şimdi bu doğa yürüyüşü yapmak için biz Osmanlı Mahallesi'ne geldik. Ee, şeyden Şanlıurfa'ya e, da kırk bir numaralı otobüse bindik. Ee, ondan sonra e, yaklaşık beş kilometre e, sonra otobüsten indik ve şu anda e, Osmanlı e, Parkı'nın giriş kapısındayız. E, yaklaşık on kilometre yürüyeceğiz. E, bu on kilometrelik yürüyüşün giriş alanımız Osmanlı e, Mesire alanından. Buradan başlayacağız. Bu e, da hem yürüyüş yapacağız, hem çekim yapacağız, hem aksiyon dolu günler bugün yaşayacağız. Evet, Osmanlı Mesire alanından kapısından girdik. Şu anda arka tarafından çıkacağız. Şu karşıda gözüken Nemrut'un tahtı, o bölgeleri gezeceğiz. Bu arada e, Apple'ın C E O'su aynı zamanda e, ortağı olan e, Steve Jobs'un son yazısını sizlere anlatacağım. Evet, mesire alanının arkasından arka vadiye doğru çıktık. Bu yol böyle devam ediyor. Biz şu arkada görmüş olduğumuz bütün tepeleri gezeceğiz. Tabi bu arada köpekler avlayabilir, korkmayın. Evet, şu anda Urfa'da doğa yürüyüşü yapıyoruz. Doğa yürüyüş, yürüyüşü çok güzel oluyor. Tavsiye ediyorum. Bakın, her şeyi görebiliyorsunuz. İşte bir e, bayan hayvanlarını burada otlatıyor. Biz de şu tepeye önce çıkacağız. Orayı gezeceğiz. Sonra şu üstlere. Evet. Doğada yürüyüşlerin olmaz olmazı köpekler. Görüyorsunuz. Burası bir şapel. Ama işte doğada görüyorsunuz arkadaşlar. Köpeklere karşı dikkatli olmak lazım. Derler ki kulağını diken, kuyruğunu sallayan, dişini gösteren köpeklere dikkat. Evet. Şimdi burası bir şapel. Gördüğünüz gibi. Aslında buralara bakılsa, edilse çok süper. Tarihi bir şapel burası. Şöyle hemen içine de bir bakalım. Bakın. Bu bölgede zamanında Hristiyanlar yaşamış. Hristiyanların yerleşim alanı.
Bir çeşit bu yaşam alanında ibadet yerleri unutulmamış. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi şapel burası. Evet, doğa yürüyüşleri arkadaşlar böyle sizin tarihi yerleri görmeniz için de bir vesile oluyor. Bakın şu anda tepedeyiz. Evet, bakın görüyorsunuz doğa yürüyüşünde bir insan figürü var burada. Evet, burası gerçekten güzel. Bakın görüyorsunuz. Evet. Şöyle gidiyor. Şu da e, su sarnıcı da olabilir. Evet. Şu an şu anda çay molası verdik. Görüyorsunuz. Yine bu doğa yürüyüşlerinde çay olmazların olmazı. Evet, çay molamız bitiyor. Evet. Evet. Şu anda doğa yürüyüşümüz devam ediyor. Mükemmel. Bir hafta sonu çoluk çocuğunuzla da gezebilirsiniz. Şimdi bu doğa yürüyüşünde Steve Jobs'un elli altı yaşında Apple'ın C E O'su, aynı zamanda ortağı olan Steve Jobs'un elli, elli altı yaşında ölmeden önce e, yazmış olduğu bir yazıyı e, sizlere anlatacağım. Bu yazı çok önemli. Niye önemli? Çünkü e, bize hayat tecrübesi kazandırıyor. Diyor ki Steve Jobs son yazısında, iş hayatında büyük başarılara ulaştım. Kimilerinin gözünde hayatım başarının timsali, fakat işin dışında çok az neşem oldu benim. İşin sonunda zenginliğim ve alışmış olduğum hayatın bana getirdiği tek gerçeklik. Ölümle yüzleştiğim şu anda yatağımda uzanıp hayatımı gözlemler, gözlerimde canlandırırken fark ettim ki gururlandığım şöhretim ve servetim ölümün karşısında ne kadar manasızmış.
Evet, şiirimize devam edeceğiz. Ama gezi esnasında böyle çok güzel mağaralarımız var. Evet, bakın görüyorsunuz. Karşıya Deyr Yakup Manastırı'na doğru yürüyoruz. Evet, zeytin ağaçları ekmişler. Buralarda çok güzel ziyaret edebileceğiniz mağaralar var. Görüyorsunuz bir mağara daha. Burası. Vallahi mükemmel. Burası aslında turizme kazandırılsa çok süper olacak. Evet, bu sütleğen ne işe yarıyor? Nedir?
Sütleğen otu normal incir gibi içerisinde süt barındırıyor. Ee, kırıp suya attığımız zaman eğer suda balık yaşıyorsa sudaki balıkların oksijenini tüketip balıkların su üstüne çıkması sağlıyor. Eski çağlarda balık avlamak için bunları kullanırlarmış.
Evet, doğa yürüyüşümüzde bir sütleğenin ne işe yaradığını öğren. Evet, şu anda Deyri Yakup Manastırı'nın altındayız. Bu bölgede keşiş odaları var, görüyorsunuz. Ya mükemmel bir doğa yürüyüş. Süper. Evet, şimdi doğa yürüyüşümüzün en güzel alanına geldik. Deyri Yakup Manastırı. Halk adında buraya Nemrut'un tahtı da deniliyor. Niye Nemrut'un tahtı denildiğini söyleyeyim. Hazreti İbrahim peygamberden, yani milattan önce iki bin yıllarında burada Nemrut bin Kenan adında bir hükümdar yaşamış. Bu hükümdar, Urfa çok sıcak bir memleket, yazları buraya ge- geliyormuş. Dolayısıyla buraya Nemrut'un tahtı deniliyor. Fakat daha sonra milattan sonra beşinci yüzyılda Urfa'da Hristiyanlık yaygınlaşınca burada Suruçlu Aziz Yakup, Suruçlu Aziz Yakup burayı manastır haline çeviriyor. Manastır haline çevirdikten sonra bura bir yaşam alanı oluşturuyor. Buralarda talebe yetiştiriyor. Arkadaşlar bu doğa yürüyüşü mükemmel. Yani bu Deyri Yakup Manastırı da Urfa'ya uzak bir alan değil. on kilometre uzaklıkta altmış bir numaralı otobüste buraya geliyor. kırk bir numaralı otobüse binerek de biraz yürüyüş yaparak buraya gele, gelebilirsiniz. Daha sonra Edessa, Urfa'nın eski adı Edessa. Edessa kralların, krallarından Abgar Manu burada Edessa krallarını buraya gömdürmüş. Şimdi şöyle bir bakalım. Bu arada Steve Jobs'un mektubunu tamamlayalım. Şimdi Steve Jobs ölmeden önce neler söylemişti ona bakalım. Yani kendisi güzel tavsiyelerde bulunuyor.
Diyor ki tavsiyem ailenize, eşinize, arkadaşlarınıza çok kıymet verin ve sevin. Kendinize iyi davranın ve insanlara değer verin. Yaş, yaşlandıkça ve ümit ediyorum ki akıllandıkça fark ediyorsunuz ki üç yüz dolar, dolarlık saatte, otuz dolarlık saatte aynı zamanı söylüyor. İç huzurun bu tarz şeylerle elde edilmediğini anlıyorsunuz. İster first class, ister ekonomi uçun, bilin ki o uçak düşerse siz de düşeceksiniz. Yani bu Steve Jobs'un bir tane eğitimle ilgili çok güzel bir sözü var arkadaşlar. Bununla bitirelim. Çocuklarınızın zengin olması için eğitmeyin. Onları mutlu olmaları için eğitin. Evet, çok güzel bir söz. Çocuklarımızın mutlu olabilecekleri meslekleri yapmasını isteyelim.